Yaklaşık 12 yaşlarında erkek çocuk. Otobanda bir araç çarpmış, iki araç üzerinden geçmiş. Bilinç açık ancak konfuze. Bir yetim getirdiler hastaneye. Bakın Gülsüm Hanım, bu hastanın durumu ağır. Felç olmuş, konuşamıyor. Bu çocuk yaşamıyor. Bu savaşı kazanamayacak. Ya durban olduğum, dertsiz başımıza dert mi arıyorsun ya? Yatalık insana bakmak kolay mı? İyi iyi bir şey be. Devlet bu sefer baba değil, ana olsun, ana. Aa! Benim diyenin cesaret bile edemeyeceği bir şeye kalkıştın sen. Geçirdiği kazadan sonra yatağa bağlı halde yaşamaya mahkum olan Rus genci annelik eden Gülsüm Kabadayı'nın fedakarlığı Türkiye sınırlarını aştı. Ben gurur duyuyorum seninle. <laughs> Bu sevgiyi Umut'a sen ve oğullarından başkasının verebileceğini düşünmüyorum. Babam ölünce annemi yanımıza aldık. Şimdi onların evi boş. Kira <laughs> <laughs> falan Сегодня Умут борется за свою жизнь в отделении интенсивной терапии. Today, no matter your religion, language, color, or Sen bu kardeşimizi bize bağışladın, ona sağlıklı uzun ömürler isan ele ya Rabbi. Şimdi onu senin ellerine emanet ediyoruz. Annesini de alalım. Umut'u hayatta tutan şey mantık değil, sevgi. Dünyayı iyi kurtaracak. Anne. Abi. Ne anası çıktı ne babası çıktı bunun ya. <laughs> Üç ay yaşamaz denen çocuğu on yıl yaşattınız. Bir umut be doktor. Bir umut.